Hayır, keşke sana sorsaydım. Seni de konuşturmadım ki. Çok haklı. Hiç yoktan huzursuzluk çıkardım.
Birbirimizi yavaş yavaş tanıyoruz. Olacağı varmış, oldu.
Ona karşı olduğumu sanıyor. Seni de Bülent'i de ondan çaldığımı düşünüyor.
Bence bu konuyu daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Ben böyle durumlarda bir gece üstüne yatmak gerektiğini düşünürüm. Yarın her şey daha farklı olabilir.
O zaman bekleyelim bakalım.
Deniz Hanım, Nihal hala yukarıda mı?
Evet, ben gitmedim henüz yanına.
İyi yapmışsınız.